Ama.
Ah öldüm.
Sik. Biliyordum bunu yapacağını.
Ay.
Bizden sab olmayan yok değil mi ya?
Ben varım galiba.
Aga ve kata sayf yok.
Reis sab.
Teşekkürler İsmet. 200 bit atıp sonunda sap bit bir lideri oldum demiş. Helal olsun.
Kim o flavor fitleyecek diyen vardı.
Önemli değil ya şey kalkan için.
<laughs>
Öldün.
Ölmedim.
Ay.
Onlar beni tanımamışlar.
Çalamadım.
Teşekkür ederim.
Instagram 8000 be.
Instagram 8K mı oldu? Be.
İnşallah. Daha olmadı, daha olmadı. İnşallah kardeşim.
Arkadaşlar hala beni Instagram'dan takip etmeyen var mı? O zaman gece attığı çıplak hikayeleri görmemişsiniz demek.
Hı. Vallahi hikayemdeki benim.
Paylaştığım hikaye yüzünden orospu damgası yedim.
Bu doğru.
Ya.
Bana güç ver.
Dur dur ölme, geliyorum.
Tamam.
Fake.
Ben öldüm mü?
Neyiz biz böyle ya?
Base'e gittim zannediyorum.
Neyiz biz böyle ya? Aha öldü bak o.
Gerçekten karşıma gelebilecek en kötü hero şu anda. Ben lane değişmek istiyorum.
Arkadaşlar biz lane değişmek istiyoruz. Gitmiyoruz bot. Tab up, tab open.
Karşıma ağlıyorsun gene.
Sen çok gaza geliyorsun. <laughs>
Ama var ya ben nasıl oynuyorum bu oyunu chat. Beni çarı AFK bırak beni izlet çabuk.
Ya duran kuleden damage yiyorum.
Adam burada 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 buradan geliyor. Kaç.
Ananı sikeyim. Kılıç çevirme perfect master amın evladı ya.
Boş ver, izlemesek de olur ya.
Hadi öldü öldü. Nasıl ya?
Çok kötü oynuyorum.
Ananı sikeyim.
Arkadaşlar. Kim lan bunlar?
Dur dur ölme sakın ölme.
Hayırdır iki. Arkadaşlar. Farklı bir kategori.
O ne ya?
Amına koydum hayatım.
Sen gerçekten flavorsun ya. Ananı siktim ki seni.
Evinden hop. Da gelsin.
Götüne sok o kili amcık.
Bedava. Bedavacı.
Pardon Simay.
Kardeşim yoldan geçiyordum, özür dilerim kardeşim.
<laughs> Önemli değil.
Öldüm ben burada ya.
Yayındayım ya, o yüzden böyle
Ben ne oynadım be? Oğlum ben neyim ya?
ya bir söveceğim var ya bak, bir söveceğim amına.
Of.
Ananı sikeyim. Ay, iş.
Akıl oyunları.
Ben neyim ya?
Oğlum zaten yarısı çalışıyor amına koyayım bizim. Olan da gitti ya.
Ben neyim ya? Ne yapıyorum oğlum?
<laughs> Artık bir kulemiz yok galiba.
<sighs>
<laughs>
Herkesin siki bana kalkıyor arkadaş. Nasıl oyun ya?
Aman aman ki. Oy. Chat oy. Oylar unutuyorsunuz ama chat. Öyle olmaz.
O ne lan?
Ama ben bütün ultileri bizim takım ne yapıyor?
Kötü düşen ha.
Dayı bu.
Bizim takım pardon.
Allah korkusu yok ki heriflerin. Ananı sikeyim.
Ay hayır hayır.
Stun yedi o.
Abi kaç saniye bunun?
Kaç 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 sikerim kaç.
Beni niye aldı?
<laughs> Oyuncak gibi oynuyorlar sizde.
Beni önüme geç, önüme geç kata.
Hemen amına.
Amına koydum.
Öl artık böyle.
Abi o adam nerede ya?
Şu an tek kelimemle var ya Melih'e yayını bile kapattırırım amına koyayım.
Amına koydum. Al şu böceklerini.
Flower'a bak direniyor garibim.
Kırdım klavyeyi kırdım.
Ay Jhin'le alaka. Ah.
Melih kılıç çevirme geliyor kanka. Geldim Melih geldim. Bu ne amına koyayım? Ya getirme.
Çıldır amına koydum. Onu var ya, onun amına koyacağım. Amına koydum bu çocuğu seni. Kestim oğlum, kestim.
Ne oluyor bu oyunda ya şu an?
Sikiliyoruz.
Hala ulti çıkarıyor ya. Maymunu.
Abi ya. Bir saniye mikrofonu kapatıyorum.
Kanka.
Oh. Melih şu ghost'u ne olur kullan kanka. Yalvarırım kullan şunu.
Kullandım ya.
Bize bak, Allah'tan korkusu yok.
Ama base'e girme bari. Base'e girme.
Melih. <laughs>
Koyacağım oyun kere. Şurada totem var.
Chatte şey diyorlar abi yeni konsept güzelmiş. Siyah beyaz ekran. <laughs> Aman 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 aman. Üf.
Abi tamam bir dakika ben başlıyorum.
Mind Games.
Ben başlıyorum abi.
Başlıyor musun?
<laughs> Evet. Başlıyorum abi.
James.
Tamam.
Bir an oyunda olduğumu unuttum.
Flower hadi abi.
Yayından izliyorum oyunu. Eş tepki verdim.
Başlıyorum kartını oynadım Flower.
Ben de
Tamam ben de
Başka bir
başlıyorum abi.
başlıyorum o zaman.
Başladım abi.
kartımız yok abi.
Başladım ben.
Başka kartımız yok abi. Son topu oynadım.
Ben başladım. İzle şimdi. Kaç kanka kaç.
Doğabilirsem başlayacağım inşallah. Melih kaç kaç Melih. Ben yerim kardeşim. Oh. Allah'ım yarabbim.
Kardeş ne haber?
Bu yine atmadım onu ya.
Ananı sikim öldüm öldüm öldüm.
Vurma orospu çocuğu, ben sana vuruyor mu?
Şu piçi vurun. Ne olur şunu vurun. Bokunuzu yiyin. Oyun bitsin ama şu piçi vurun ya. Kata.
Ben tutarım base'i zaten.
Ben oyaladım onu.
<laughs> Abi ne yapıyorsun amına?
Abi ultim yine.
<laughs>
Öf Melih ne yaptın amına koyayım?
Beyblade kardeşim.
Bu değiştim kazandık.
Ananı sikeyim. İmdat. İmdat.
Bir dakika durun, item alıyoruz ya.
Durun amına koyayım. Melih vur alırsın. Şu piçi kes, şu piçi kesin. Bitti. Oh sonunda abi. <laughs>
Alacağız ya oğlum, hiç sıkıntı yok.
Ay. Başaramadık abi, başaramadık.